Bugün sizlere İncil'den bir kısım okuyacağım. Oğul babasının suçundan sorumlu tutulamaz. Aynı şekilde baba da oğlun suçundan sorumlu tutulamaz. Doğru kişi doğruluğunun, kötü kişi de kötülüğünün karşılığını mutlaka alacaktır. Peygamberimizin bir sözünden bahsedeyim. Her evlat babasının sırrıdır. Ya da Nietzsche'ye kulak verelim. Babanın gizlediği oğulda ortaya çıkar. Şimdi ben de kralınız olarak size diyorum ki her oğul babasının kurbanıdır. Biz babalarımızın başarısızlıklarının kurbanlarıyız. Bütün evlatlar hayal kırıklığıdır. Çünkü sevgili halkım, babalarımız bizi kendi suçlarına ortak ederler. Bu suçun adı yaşamaktır. Yaşamak en büyük suçtur. Sevgili Romalılar, aldığımız her nefes suç, kalbimiz her attığında suç işliyoruz Nurhan Hanım. İşte bu yüzden ölüm bizim için en büyük özgürlük olacak. Çünkü bu suçtan ancak ölerek kurtulabiliriz kardeşlerim.